Merhaba, bu videoda ilk tanışmalarda ya da buluşmalarda neler konuşulabilir iletişim ipuçlarından bahsetmek istiyorum. İlk tanışma veya buluşma anları yeni insanlarla bağlantı kurmanın heyecanlı ve bir o kadar da zorlayıcı bir dönemidir. Bu aşamada nasıl bir konuşma başlatacağınızı düşünmek bazen zorlu bir görev gibi gelebilir. Ancak doğru iletişim becerilerini kullanarak karşıdaki kişiyi etkileşim kurmaya veya iletişimin temellerini atmaya başlayacak bir pozisyona getirebilirsiniz. Bu video içerisinde ilk tanışmalarda veya buluşmalarda neler konuşulabileceğini ele almak istiyorum sizinle ve etkili iletişim ipuçları ile konu önerilerini sizinle paylaşacağım. Öncelikli olarak ortak ilgi alanları çok önemli. İlk tanışma anında ortak ilgi alanlarına odaklanmak genellikle etkili bir yol olabilir. Hobiler, spor, seyahat, film veya müzik gibi konularda konuşmak ortak noktalar bulmanıza ve bağlantı kurmanıza yardımcı olacaktır. Karşıdaki kişinin ilgi alanları hakkında sorular sormak, onun hakkında daha fazla bilgi edinebilmenizi ve ortak konular üzerinde konuşabilmenizi sağlar. Geçmiş deneyimlerden bahsetmek de öyledir. Geçmiş deneyimler ve anılar insanların birbirleriyle bağlantı kurmalarının güçlü bir yoludur. İlginç seyahat deneyimleri, unutulmaz maceralar veya önemli anlar hakkında konuşmak, karşınızdaki kişinin hayatını daha iyi anlamanıza ve paylaşım yapmanıza olanak tanır. Aynı zamanda sizin de kendi deneyimlerinizi paylaşarak il-, ilişkide samimiyet ve güven ortamını oluşturmanızı sağlayacaktır. Aynı şekilde kele-, gelecek hedefleri <clears throat> ve planları hakkında konuşmak, karşınızdaki kişiye ileriye dönük bir bağlantı kurmanıza yardımcı olur. Kariyer hedefleri, hayaller, seyahat planları veya kişisel gelişim için yapmış olduğunuz, kendinize koymuş olduğunuz hedefler oldukça etkili olacaktır. Bunun yanı sıra güncel olaylar ve kültürel konular hakkında da konuşabilirsiniz. Sohbetinizi canlandırmanızda ve ilgi çekici tartışmalar yaşamanızı sağlayabilir. Haberlerdeki popüler konular, sanat ve kültür etkinlikleri, sinema veya tiyatro gibi konulara değinmek karşılıklı bir ilgi uyandırabilir. Ancak hassas veya tartışmalı konulardan kaçınmak ve karşı tarafın rahatsız olabileceği konuları önceden belirlemek çok önemlidir. Sevdiğiniz kitaplar, filmler veya müzik de ilk tanışmada konuşmak için muhteşem fikirler olabilir. Sevdiğiniz kitaplar, filmler veya müzik türleri hakkında konuşarak ortak ilgi alanlarınızı keşfedebilir ve gelecekteki aktivitelere dair fikirler edinebilirsiniz. Aynı zamanda paylaştığınız hikayeler ve duygusal bağlar iletişiminizi daha anlamlı bir hale getirecektir. Yine aynı şekilde hayat felsefeniz ve değerlerinizden bahsetmek veya bu konular hakkında sorular sormak birbirinizi daha iyi anlamanızı ve uyumunuzu değerlendirmeniz açısından da oldukça önemlidir. Ayrıca mizah ve espri de yine çok önemlidir. Gülme ve eğlence bir ilişkinin olmazsa olmazlarından birisi. Mizah rahatlamanıza ve samimi bir ortamın oluşmasına yardımcı olabilir. Uygun bir şekilde esprili olmak atmosferi hafifletirken konuşmaya keyifli bir hava katar. Ancak karşı tarafın duygularını ve sınırlarını da gözetlemek çok ama çok önemlidir bu anlamda.